Genç Osman, cesareti ve vatan sevgisiyle tanınan genç bir delikanlıydı. Sultan Murad'ın Bağdat Seferi için gönüllü asker alımı fermanını duyduğunda, bu onun için bir fırsat oldu. Henüz yaşı küçük olduğu için ailesi ve çevresindekiler bu fikrini desteklemedi. Ama Osman kararlıydı. Bu vatan için genç ya da yaşlı fark etmez. Eğer bu topraklarda özgürce nefes alıyorsak, borcumuzu ödemek zorundayız, diyerek yola çıktı. Ordugahın kurulduğu yere vardığında, Osman'ın başvurusu yaşı nedeniyle reddedildi. Görevliler, "Sen daha çocuk sayılırsın. Bu yol sana göre değil," diyerek onu geri çevirdi. Ancak Osman pes etmedi. Günlerce karargâhta bekledi. Herkese cesaretini ve kararlılığını anlattı. Sonunda görevliler, onun bu azmi karşısında kararlarını değiştirdi ve orduya katılmasına izin verdi. Sultan Murat, sefere çıkmadan önce orduyu denetlerken Osman'ı fark etti. Genç bir delikanlının askerler arasında ne işi olduğunu sordu. Komutanlar, Osman'ın cesaretini ve orduya katılmak için gösterdiği çabayı anlattılar. Bunun üzerine Sultan, Osman'la konuşmak istedi. "Senin yaşında birinin burada ne işi var? Cesaretin mi, yoksa çocukça bir inat mı seni buraya getirdi?" diye sordu. Genç Osman, tereddüt etmeden yanıtladı. "Hünkârım, bu vatan için yaşımdan çok yüreğime güveniyorum. Bana bir şans verin. Sizin güveninizi boşa çıkarmayacağımı göstereyim." Sultan Murat, Osman'ın bu sözlerinden etkilendi ve onu küçük görevlerle sınadı. Osman, her görevi başarıyla yerine getirdi. Sultan, bu genç askerin kararlılığını ve liderlik yeteneğini görerek onu komutanlıkla ödüllendirdi. Genç Osman, artık yalnızca cesur bir asker değil, komutan olarak da ordunun moral kaynağı olmuştu. Bağdat Seferi başladığında Osman, ordunun en ön saflarında yer aldı. Kuşatma tam 40 gün sürdü. Bu süre boyunca Osman, yalnızca askeri başarısıyla değil, moral veren konuşmaları ve stratejik hamleleriyle de dikkat çekti. Ancak şehrin surları hala direniyordu. Sultan Murat, ordunun son büyük saldırıya hazırlanmasını emretti. Genç Osman, bu saldırının öncüsü olmaya gönüllü oldu. Son saldırıda Osman ve askerleri, surlara ilk ulaşan birlik oldu. Osman, elinde kılıcıyla önde koşarken askerlerine cesaret verdi. "Bugün ya zafer ya şehadet günü," diye haykırdı. Savaşın en çetin anlarında Osman, surların üzerinde kahramanca mücadele etti. Ancak bu mücadele sırasında ağır yaralandı. Düştüğü yerde şehadet şerbetini içti. Osman'ın fedakarlığı ve cesareti, ordunun zaferini getirdi. Şehir, Osman ve onun gibi kahramanların sayesinde fethedildi. Sultan Murat, zafer sonrası Genç Osman'ın mezarını bizzat ziyaret etti ve Genç Osman, adını kahramanlıkla tarihe yazdırdı.
Bu zafer senin ve senin gibi yürekleri büyük askerlerindir, dedi. Genç Osman'ın hikayesi, yalnızca cesaretiyle değil, inancı ve kararlılığıyla da nesilden nesile aktarıldı. O, genç yaşta büyük işler başarmanın ve vatan için canını feda etmenin en parlak örneklerinden biri oldu.